Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Güven. Bugün sizlere komik bir şey göstereceğim. Bildiğiniz gibi dün tavuk havası diye bir dans geldi. Ve bu dansta biz en komik olanları topladık. Yani kostümlere hangilerinde en komik. Kostümlerimiz bunlar. Sizler de yorumlara yazın. Hangisi en komik oluyor bu dansa? Şimdi ilk önce şundan başlayalım. Bilim insanı. Bu bence çok komik değil. Ama bu da çok komik. Yani çok komik, evet. Hepsi çok komik. En kötüden en iyiye doğru gitmeye çalışacağım. Yapmış mıydık? Ve en komiklerine geldik. İlk önce şundan başlayalım. En komiklerine gelmedik, yok.
Şimdi en komikler başlayacak. En kötü bu yani. Bence.
Hangilerini yaptın?
Şunları, şunu al, 7-8 tane yaptım.
Ya
Şimdi. Arkadaşlar şimdi şuna geçelim. Şuna. Şimdi arkadaşlar buna geçelim.
bu komik yani.
Arkadaşlar çok az kaldı. Şimdi şunu yapalım. Yok, hayır bu değildi, bu değildi. Şunu. Şimdi arkadaşlar en komik iki taneye geldik. İlk önce bunu gösteriyorum. Ve en komik. Muz. Afer.
Gerçekten en komiği bu. <laughs> Arkadaşlar sizce en komiği hangisiydi? Herkes beğendiği kostümün ismini yorumlara yazsın. Bakalım en komiği sizce hangisi?
Bizim ikimizce bu.
Bugünlük evet bizce biz Muzaffer'i çok beğendik. İnanılmaz komik duruyor. Bugünlük bizden bu kadar.
Hep
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
size iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın lütfen.
Arkadaşlar bakın niye en komik bu diyoruz söyleyeyim mi? Çünkü bu dansa 2 saat böyle baktık. Ondan sonra ben gittim Muzaffer'i seçtim. Gülme krizine girdik.
Evet, sizinle paylaşmak istedik. Sizin de fikirlerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay.